Timtaş Automat, çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz destek için teşekkür eder.
Üretimini yapmış olduğumuz bu otomatlarla geri dönüşebilir ambalaj atıklarını milli ekonomiye kazandırmayı hedefledik. Bu işi yaparken de sokaktaki can dostlarımızın, minik dostlarımızın beslenmesine ve su ihtiyaçlarına katkı sağlamayı hedefledik. Aslında bu hizmeti yaparken temel amacımız insanlarımız, özellikle çocuklarımıza ve gençlerimize çevre bilincini ve sokak hayvan sevgisini aşılamak olmaktı. Ve biz bunu yaptığımızda başardığımıza inanıyorum. Hayvanseverlerin ilgisi hakikaten çok muhteşem, çok yoğun. Hatta sokak hayvanları da bizim otomatlarımıza çok alıştı. Konumlanmış olduğumuz yerlerde sokak hayvanları otomatı tanıyarak gelip su ve beslenme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Cihazları belediyelerimiz, özellikle çevreye ve sokak hayvanı konusunda duyarlı belediyelerimizle çalışıyoruz. Belediyelerimizle belirlemiş olduğumuz noktalara yerleştiriyoruz.
Gel. Al bakalım. Buna ilgi duymaz da en azından burada dursun.
Aynen, çok güzel poz var.
Tamam, atalım.
Aynen. Köpek de var. <laughs> O da bakıyor bak.
Yalnız profesör
Timtaş Automat, çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz destek için teşekkür eder.
oraya bakın.
Evet, mama da döküldü oraya.
Dökülmedi mi?
Döküldü, döküldü.
Ha.
Çöp sandığımız atıkları ise, kendi çöp sandığımız atıkları ise maalesef etrafımıza atarak çevreyi kirletiyoruz. Bu da doğada uzunca yıllar kaybolmadığı için hastalık yaymaktadır. Hem yurt dışından çöp ithal etmekle milli ekonomimize ciddi anlamda zarar veriyoruz. Hem de piyasaya, etrafımızda kirlilik ve çekilmez bir hava bırakmış oluyoruz. İşte biz bu otomatlarla, üretimini yaptığımız bu otomatlarla bu atıkları geri dönüşüme kazandırmış oluyoruz. Belediyelerimizin bakış açısı gerçekten çok güzel. Hem sıfır atık projesi kapsamında otomatlarımızı tercih ediyorlar, hem de sokak hayvanlarının su ve beslenme ihtiyacı anlamında da ciddi destek sağlıyorlar.
Timtaş Automat, çevreye ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz destek için teşekkür eder.